Son ankette dikkat çeken fark, seçim ilk turda bitiyor mu? Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimine haftalar kala gözler yeniden anketlere çevrildi. Son olarak Avrasya Anket Başkanı Kemal Özkiraz'ın açıkladığı anket sonuçlarına göre seçimin ilk turunda Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın önünde görünüyor. İkinci tura kalması halinde ise Kılıçdaroğlu %57 ile seçimi kazanıyor. Seçime sayılı günler kaldı. Yüksek Seçim Kurulu'nun 14 Mayıs seçimlerine yönelik açıkladığı seçim takvimi işlemeye başladı. Bu süreçte adaylık başvuruları ve ittifak ziyaretleri hız kazanırken bir taraftan seçim anketleri de yakından takip ediliyor. Son olarak Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz 12-17 Mart 2023 tarihleri arasında 2560 katılımcı ile Kati Nuts 2 yöntemi kullanılarak gerçekleştirdiği anketin sonuçlarını paylaştı. Dikkat çeken fark, bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi adaya oy verirsiniz sorusunda çıkan oranlar şöyle. Kemal Kılıçdaroğlu %53,5, Recep Tayyip Erdoğan %39,7. Ankette ayrıca Kılıçdaroğlu ile Erdoğan'ın ikinci tura kalması durumunda yüzde kaç oy alacağı da soruldu. Buna göre Kılıçdaroğlu %57, Erdoğan %43 oranında oy alıyor. Avrasya Araştırma'nın anketine göre ittifak oy oranları da şöyle. Millet İttifakı %46,7, Cumhur İttifakı %36,3, Emek ve Özgürlük İttifakı %11,8, diğer ittifaklar %5,2. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.